YouTube'da videolarınıza zaman damgası ekleyerek izleyicilerin ilgilendiği bölüme kolaylıkla ulaşmalarını sağlayabiliriz. Bunun için video ayarlarına giriyoruz. Benim on iki sorudan oluşan çıkmış sorularla ilgili bir videom var. Burada istediği soruya izleyicinin kolay ulaşması için zaman damgası ekleyeceğiz. Bir taraftan da videonuz açık olsun ki, e, oradan hangi sürelere zaman damgası ekleyeceğinizi görebilirsiniz. yirmi beşinci soruyla başlıyor. yirmi beşinci soruda bakalım hangi saniyede başlıyor.
Kalan beşmiş.
Evet. sıfır sıfır beş diyebiliriz. Orada başlıyor. Geri döndüm. Açıklama kısmında istediğiniz yere nereye uygun görüyorsanız bakın sıfır iki nokta üst üste sıfır beş ekliyorum. yirmi beşinci soru diyorum. Kaydediyorum. Şimdi videoya gidelim. Videoyu yenileyelim. Aşağıda açıklama kısmında bakın sıfır sıfır beş tıkladığımda bakın hakikaten tam beşinci saniyeye gitmiş oldu.
otuz üçün neyle bölümünden
Şimdi sıradaki soruya bakalım. yirmi altıncı soru. Sağ okla ilerliyorum. yirmi altıya geçti. Tam geçtiği yeri anlamak için
on dört ve yirmi sekiz gelebilir. Bunları da toplarsak kırk dokuz Edirne.
evet, tam geçtiği an bu. kırk ikinci saniyede de yirmi altıncı soruya geçiyor. Onu da sıfır iki nokta üst üste kırk iki yirmi altıncı soru diye, hatta şuraya biraz daha mesafe bırakalım. Ekledim. Kaydettim. Sağlamasını yapalım. Yeniliyorum sayfayı. Durdurdum. Evet, buna zaman damgasına tıklıyorum. Bakın direkt, direkt yirmi altıncı soruya geçiyor.
beş liranın ekoku.
Bu şekilde videonuzda istediğiniz yerlere zaman damgası ekleyerek izleyicilerin rahatlıkla ilgilendiği bölüme atlamasını kolaylaştırabilirsiniz.